Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Muhammet Demir. Bugün yeni bir videoda yeniden buluştuk. Yeni konumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel özellikleri. Ee, deneme sınavlarında ve L G S'de soru çıkan bir bölüm. Bu konuyu yine dikkatle dinleyerek, notlarımızı alarak işleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Atatürk'ün kişisel özellikleri. İlk kişisel özelliği vatansever olması. Vatanseverlik şıkkını kelimede doğru cevap olarak bulabilmemiz için bizim soruda ülkesi için bir şey yapması, vatanını sevmesi, bayrağını sevmesi, toprak bütünlüğünü koruması, ülkesi için her şeyi göze alması gibi kelimeler, anahtar cümleler arayacağız. Bize bu kelim, bizi bu kelimeler vatanseverlik şıkkına götürecektir. Atatürk vatanseverdir. Hakikati arama gücü. Hakikat dediğimiz şey gerçektir. Yani olabildiğince gerçek davranmak. Olmayacak ihtimaller peşinde koşmamak. Daima gerçeği arama. Daima gerçeği arama Atatürk'ün kişisel özelliklerindendir. Hurafeler, batıl inançlar yoktur. Milliyetçilik. Yine vatanseverlikte olduğu gibi içerisinde Türk kelimesi geçen ve milli kelimesi geçen e, cümleleri arayacağız. Milliyetçili bir insandır. İnkılapçılık ileride göreceğiz, Atatürk ilkelerinden milliyetçilikle beraber birisi olacak. İnkılap yenilik yapmak demektir. İleriye dönük yenilikler yapmaktır. Ve bu doğrultuda Mustafa Kemal de yenilikçidir ki Cumhuriyet döneminde yapılan inkılaplar bizi buraya götürecek. Çok yönlülük. Bakın, çok yönlülük deyince aklınıza şu gelmesi gerekiyor. Bir insanın kendisini farklı alanlarda geliştirmesi demek. Mesela Atatürk kaç dil biliyordu? İngilizce, Fransızca, Türkçe, hani bu şekilde farklı diller biliyor. Geometri kitabı var. Geometri dışında yazdığı birçok kitap var. Savaş anlamında, askeri anlamda bilgili, bilgileri var. Ve siyasi bir lider. Aynı zamanda edebiyata düşkün, tarihe düşkün. Bakın birçok özellik saydım. Eğer bir kişide birden fazla özellik sayabiliyorsa bu çok yönlülüğü işaret etmektedir. Askeri deha. Şimdi ileride işleyeceğiz Birinci Dünya Savaşı'nda. Savaşlarında nasıl strateji yapıyordu? Bir yeri korumak için ya da bir yeri almak için ne gibi önerileri vardı? Bu cümleler bize askeri deha şıkkını verecek. Askeri deha kısaca şöyle, yani askeri olarak bir anlamda zafer kazanmış mı? Zafer kazanmışsa nasıl kazanmış? Ya da e, kaybetmişse nasıl kaybetmiş?
Daha ağır kayıplar verebilir miydi? Bu sorulara olumlu cevaplar verebiliyorsak bize askeri dehayı verecektir. Teşkilatçılık. Teşkilatçılık şudur. Bir şeyi oluşturma, birleştirme, kurma kelimeleri bize teşkilatçılığı verir. Mesela Mustafa Kemal'in hayatında görmüştük. Mustafa Kemal'in Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun teşkilatçılık özelliğini gösterir. Bakın ne dedim? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Kurmak, oluşturmak, birleştirmek kelimesi teşkilatçılıktır. Birleştiricilik. Birleştiricilik de şudur. Dağınık olan şeyleri bir araya toplamak. Hatırlayın, Kurtuluş Savaşı sırasında daha işlemedik ama Kurtuluş Savaşı sırasında dağınık olan bir millet vardı. Ve Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra yaptığı kongrelerle, çıkardığı genelgelerle halkı birleştirme konusunda çalışmalar yapmıştır ki bu da birleştiricilik özelliğini gösterir. İleri görüşlülük. İleri görüşlülük şudur. Öngörü. Yani ileride yaşanacak olan bir olayı tahmin etme. Ama öyle sallama değil. Belli verilere dayanarak, belli mantık çerçevesinde akıl yürütmeye dayalı e, yapılan bir fikirdir ileri görüşlülük. Mesela İkinci Dünya Savaşı e, çıkmadan önce Mustafa Kemal diyor ki işte diyor ileride diyor bir savaş çıkacak, şöyle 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 olacak. İşte bu ileri görüşlülüktür. Bağımsızlık. Bağımsızlık benim karakterimdir diyor Mustafa Kemal. Bağımsızlık şudur. Hiçbir kimse ya da hiçbir devlet bizi yönetmeyecek. Biz kararlarımızı kendimiz alacağız. Kendi kararımızı kendimiz uygulayacağız. Yani bağımsız olacağız. Akılcılık. Akılcılık ileride Atatürk ilkelerinde laikliğe girecek olan bir kelime akılcılık. Yani yaptığımız her işi ya da yapacağımız her işi akla dayandırmak. Akla uygun olan mantığa da uygundur ve mantık bizi doğruya götürecektir. Akılcılık. Mustafa Kemal yaptığı faaliyetlerde daima akılcı davranmıştır. Duygularıyla hareket etmemiştir. Aklı daima ön planda tutmuştur. Atatürk'ün özellikleri bunlar. Bunlardan genelde deneme sınavlarında, ilk bahsettiğim gibi deneme sınavlarında ve L G S'de sorular çıkıyor. Nispeten diğer konulara göre yapması daha kolaydır. Ama tabii yine soru çözerek öğrenilecek olan bir konu. Soru çözümünüzü yapmayı ve de tekrarları yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.